Evet arkadaşlar, şimdi bizim bizim tavuklar için ot topluyoruz. Otları şu şekilde topluyoruz. Şöyle atacağız. Bu tavuklar bu ot sever. Geç bakayım. Şöyle şöyle koparıyoruz. Avucumuzu attığımız gibi şöyle böyle bu, bu şekilde. Aç bakalım, içine katalım şunu. Bu şekilde topluyoruz. Tavuklarımızı atacağız. Ama şunlar da güzel la. Yolalım. Şey olsak yola işte yonca olsak var ya, şu yoncadan. He?
Yoldum içinde la.
İçinde var mı? O zaman tamam, üstünde şu otlardan dolduralım.
Yeter ya zaten beş tavuk var görüyor.
Evet, zaten beş altı tavuk var. Bu ot fazlasıyla yeter. Şimdi, şimdi tavukları atacağız.
Ha şurada.
Evet arkadaşlar. Otlar böyle işte çiçek açmış. Böyle aşılarımızı da gösterelim. Şöyle burada aşılar var. Şu noktada şu aşı. Hadi gel bakalım, otları atalım. Geç. Mahmut ne yapalım? İyi misin? Evet, bizim güller de bunlar abi, zambaklar. Güller. Evet. Evet. Şimdi tavuklara ot atacağız. Ot diyecekler. Al gel bakayım lan, atma. Şu şey, şey gölge at da. Şey olmasın, solmasın yani. Horoz. Şunu şunu da atacağım.
Şurada bir üç var la. Şurada atıyor.
Allah Allah, iki tane yatmış lan buraya.
Ya.
Evet. İki tane yatmış arkadaşlar. Bunlar yumurtlayacak. Şuraya yumurtlamamış. Gösterelim.
Dağlan civcivlere göster. Su içiyor bak. Ufak civciv.
Arkadaşlar yumurtlamak için ikisi de yatmış. Birbirleri işte dövüşüyorlar burada. Pek görünmüyor ama şöyle pek burada görünmüyor. Allah Allah, tavuk hasta mı? İşte. Tavukların işte tünemesi için odun koyduk. Odunlara tünüyorlar. Bu şekilde. Bizim eski partılar.
Horozun ayaklarıyla kuş falan iyi. Hadi Mahmut biz gidelim de
Bak dur dur.
Geç gidelim geç. Kapılara kapılara gelir.
Dur sen bak dur bir dakika dur.